اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته.
Hilal Kitap Kırtasiye'nin sunduğu Kurşun Kalem devam ediyor.
Evet sevgili izleyenler, tekrar beraberiz. Ee, şimdi e, birazdan bir telefon konuğumuz olacak. Ee, Fenerbahçe ve milli takımın eski kalecisi Yaşar Duran. Ee, Yaşar abimizle biraz konuşacağız. Ee, hakikaten Yaşar abi e, bu konuda Abdülkerim Hocam belki daha yakından tanıyor. Aynı takımda oynadınız.
Tabii tabii.
Biraz talihsiz mi desem yani. Hani kalecilerin hep bu yalnızlığı vardır ya. Bütün fatura ona kesilir.
Evet.
Yani böyle o İngiltere maçları e, hakikaten Yaşar abiye e, kesilmiş o fatura değil mi? Hani siz sen de dedin ya, ya dedin ya, evet.
Demin bahsettik zaten. Demin bahsettik
Bak
Ama zaten
canım yani.
hatalı.
futbolculuğun kendisinde, yani o futbolculukta bir vefasızlık var. Hani iyiyken herkes yanında ama biraz işler kötü gitti mi gider.
Evet.
Ya şimdi evet.
Ama kalecilerin bu sanki iki kere bir vefasızlığı varmış gibi.
Kaleciler evet daha dezavantajlı bu
Daha dezavantajlı.
Evet, evet.
konuda ama şöyle de bakmak lazım. Şimdi futbolcuların genel, yani bütün futbol oyunu genelinde böyle bir şey. Yani mesela e, golcü bir oyuncu olursunuz. üç yüz tane yüz elli tane gol atarsınız. O gollerin çoğu hatırlanmaz. Fakat öyle bir final maçında ya da bir şampiyonluk maçında, bütün Türkiye'yi ilgilendiren bir maçta penaltı kaçırabilirsiniz. Mesela o penaltı altmış yıl sonra da konuşulur.
Evet.
Hiç unutulmuyor.
Anladın mı? Nasıl penaltıyı kaçırıp bizi yakmışsın? Şampiyonluk yönetmişsin. Onun üstünden atamazsın.
Ama,
Şimdi kaleci Yaşar'a da baktığınızda seksenli yılların Türkiye'deki en iyi kalecisi.
evet. Evet.
Yani en iyi kalecisi.
Hatta bir, bir maçta üç penaltı falan kurtardığında
üç penaltı kurtardı bir sezonda seksen altı.
Tabii mesela Yaşar abinin penaltıdan gol attığı maçlar var. Kendisi de penaltı kullanır.
evet yedi sekiz tane penaltıdan gol atmış yani.
Hocam, hocam iki, ikinci ligden ilk seçilen kaleci milli takıma yani Gaziantep'te oynarken.
Evet. Tabii. E, ya ben
Bakıyorsun kariyeri mesela Fenerbahçe'de şampiyonluklar yaşamış.
kaç tane şampiyonluğu var? Türkiye Kupası kazanmış Fenerbahçe'de.
Hocam Fenerbahçe'den gittikten sonra da kötü değil. Mesela Malatya'da beşinci olmuş, takım beşinci yapmış Sarıyer'de.
Tabii tabii. Ya bir kere şunu söyleyelim, yani evet. İzlemeyenler, gençler için şunu söyleyelim.
Evet.
Zaten bilenler biliyordur.
Evet.
Yaşar abi Türkiye'nin o zaman o kendi döneminin için en iyi kalecisiydi.
Evet.
Onun için zaten durup dururken insanı milli takıma seçmezler.
Evet tabii canım.
İkincisi Fenerbahçe'de benim Fenerbahçe'ye transfer olduğumda ilk sene Yaşar abi orada Gedikliydi, eski futbolcuydu.
Evet.
O yetmiş dokuzlarda seksenlerde oynadı. Ben seksen üçte seksen dörtte transfer olduğumda ilk senemizde biz şampiyonluk yaşadık. Türkiye Ligi şampiyonluğu.
Evet.
Şimdi mesela Fenerbahçe'nin en son şampiyonluğunda ne diyor insanlar? Alex de Souza bu şampiyonluğun en büyük pay sahibidir.
Evet.
İşte attığı
Mimarı diyorlar mesela.
Evet.
gollerle mimarı. Mesela bizim seksen dört yılındaki şampiyonluğumuzun mimarı kaleci Yaşar'dır.
Evet. Mesela bu hiç söz edilmiyor yani.
Çünkü biz beş, edilmez.
Çünkü evet.
Çünkü Beşiktaş Beşiktaş Fenerbahçe maçı var. İnönü Stadı'nda maç berabere biterse biz şampiyon oluyoruz. Beşiktaş yenerse Beşiktaş oluyor. Yani final maçı, tam bir final maçı oynuyoruz. Maç iki iki bitti.
Evet.
İnanın o gün maçın gerçek skoru altı iki olabilirdi.
Evet.
Beşiktaş neler kaçırdı? Yani eziyor bizi. Tek başına kaleci Yaşar.
Evet.
Devleşti yani.
İnanılmaz, kurtarılması mümkün olmayan, yani şimdi maçı seyretme imkanımız olsa dersiniz ki bu kurma bir şey, bu top olmaz, çıkmaz.
Evet. Evet.
Yani bu öyle bir maç oynadı ve maçı berabere bitirdik kaleci Yaşar sayesinde ve şampiyon olduk o gün.
Evet. Evet. Evet.
Yani şampiyon, Fenerbahçe'yi şampiyon yapmıştır kaleci Yaşar.
Evet. Evet. Abdülkerim Hocam.
Ha, bu kadar önemli bir kaleci.
Evet.
<clears throat> Bir İngiltere maçı sekiz sıfır. Yaşar değil, kalede başkası oynasa maç
Zaten bir sonraki maçta öyle olmuş.
Fark eden bir şey yok.
Fatih
on iki
Evet.
oynamış.
sıfır biter. Ondan sonra Fatih Uraz oynadı.
Fark eden bir şey olmadı yani. Evet.
Mustafa Denizli hocaydı. Yine sekiz sıfır yenildiler İngiltere'de, Wembley'de başka.
Evet, evet. Abdülkerim Hocam. Evet, şimdi e, telefonumuz hazır mı? Evet. Evet. E, Yaşar abi merhabalar, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ ol.
Ee, e, stüdyonuzda Abdülkerim hocamızın olduğunu biliyorum. Kendisine merhaba diyorum. Ee, sevgi ve saygılarımı sunuyorum sizlerle birlikte.
Evet.
Sağ ol abi.
Ee, evet Yaşar abi, biraz senden bahsettik. Aa, hakikaten senin bu hani e, İngiltere maçıyla alakalı yani çok talihsiz e, bir maçtı. Bütün senin kariyerin biraz buna mal edildi.
Doğrudur. Ee, yirmi üç yıllık futbol hayatımda e, tabii ki <clears throat> kaleciler e, gol yemeden kaleci olunmuyor.
Evet.
E, en iyi kaleci yedek kaleci, hiç gol yemiyor.
Çok güzeldi bu ya. Evet.
Ee, ben de bu yirmi üç sene içinde e, tabii kariyerime birçok şey sığdırdım e, pozitif anlamda. E, ama bir maç e, senin yirmi üç seneni alıp götürebiliyor.
Evet.
Bu da e, hayat şanssızlığı diyelim buna.
Evet. Evet, e, evet Yaşar abi, e, şimdi e, başka Yaşar abiye sormak istediğiniz bir şeyler varsa e,
Alo.
Ya ben sormak değil de Yaşar abi ben temin anlattım. Kendisi belki duydu duymadı bilmiyorum.
evet. Evet.
Ben söylüyorum, seksenli yılların Türkiye'deki en iyi kalecisidir Yaşar Duran.
Evet.
Ve Fenerbahçe takımına ya benim yaşadığım bir şampiyonluk var. Ben Yaşar abiye borçlu olduğumu biliyorum.
Evet, seksende evet.
O, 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 o dönemde de e, herhalde bilenler bilirler.
Evet.
Seyreden Fenerbahçe seyircisi bilir. Yaşar abi o sene yaptığı kurtarışlarla bizi resmen tek başına şampiyon yapmıştır. Özellikle bir Beşiktaş final maçını.
Evet.
Tekrar söylüyorum. Tek başına oynayıp e, bu konuşulmayabilir.
Hocam mesela bu hiç konuşulmuyor ama yani hiç konuşulmuyor.
Yani bunu kim, yani bunu bilenler bilir ancak işte dediğim gibi yaşayanlar bilir.
Evet, evet, evet. Evet.
Biz biliyoruz. E bir adamı da durup dururken on yıl Fenerbahçe'de işte milli takımda falan oynatmazlar yani.
Ve on iki yıl, evet. Evet, evet, evet.
Yaşar abi seksenli yılların Türkiye'deki en iyi kalecisidir.
Evet.
Yani bugün bu devirde oynasa şimdi insanlar Volkan Demirel'i falan kaleci zannediyor ya.
Evet.
Yani Volkan Demirel kaleci Yaşar'ın sağ kolu olmaz. Bu kadar açık net söylüyorum.
Ha, dünya kadar ha- dünya kadar hatalı gol yedi mesela Volkan.
Ve bu kadar açık net söylüyorum.
Evet. Mesela Yaşar abi de gönderdikten sonra değil mi? Fenerbahçe bir kaleci alıyor Lukovcan. Ondan sonra onu da tekme tokat yolluyorlar takımdan.
Yani şimdi
Hani ha.
Tabii canım.
Yaşar abiyle aynı şanssızlığı yaşayan Hayrettin de var.
Alo.
Evet, evet.
Yani Hayrettin'de de
Alo.
Ha.
aynı durum var.
Yaşar abi evet.
Bir şeyler söylemek istiyorum.
Ha, buyur Yaşar abi.
Ee, Abdülkerim'e sevgiler sunuyorum. Ee, beni çok duygulandırdı.
Evet.
Beni çok onore etti sağ olsun. Kendisine teşekkür ediyorum. Hayatımda <clears throat> çok arkadaşım oldu. Ee, çok gazeteci arkadaşım, futbol yazarı arkadaşım. İlk defa bir arkadaşım sağ olsun beni onore etti. Hiç kimseden duymadım. Ben on sene, on iki sene milli takımda oynadım. yetmiş sekiz yılında seçildim milli takıma. Fenerbahçe'de şampiyonluklar, Malatya'da. Ben bir tane antrenörüm, bir tane futbolcu arkadaşım, bir tane gazeteci arkadaşlarım halihazırda. Bir tek Mustafa Sarıçiçek, sonra da Sarıçiçek, Mustafa mı adı unuttum. Bir o bir de şimdi Abdülkerim beni çok onore etti. Ya öyle utanıyorum yani ben bu takımlarda oynadım. Dediğin gibi yolda yürüyen birini alıp oynatmadılar. Ben bu takımda milli takımı, ben o zaman Simovic'le çekişiyordum, Şenol Güneş'le çekişiyordum.
Evet.
Yani Türkiye'nin önemli kalecilerinden birisiydim. Bana şimdiye kadar kimse böyle bir e, yakınlık, ilgi, alaka e, göstermedi. Ben onun için Abdülkerim'e son suz teşekkürlerimi sunuyorum. E, kulak misafiriyim.
Yaşar abi bu, bu vefasızlığı neye bağlıyorsunuz?
E, şimdi bu bir devir olayı, çağ olayı. Bizim de o zaman e, devrimizde tabii bu kadar reklam amaçlı televizyon kanalları yoktu. Yurt dışına çıkma, kendimizi gösterme, e, yurt dışında oynama, Edirne çıkamıyorduk dışarı gibi bir sürü e, nedenler vardı. E, ya ben şimdi oynasam sağ olsun Abdülkerim çok güzel ifade ediyor beni. Bazen insan kendini konuşamaz, başkasını iyi anlatır ama Abdülkerim de böyle bir jestte bulundu. Çok teşekkür ediyorum defalarca. E, kendimizi...
Estağfurullah abi, jest değil, ben yaşadığım olayı anlatıyorum ve bir hakkı teslim ediyorum.
Evet, doğru.
Yani bu bu seni onur etmek için söylemiyorum. Düşüncemi söylüyorum hakikaten.
Sağ ol canım.
Öyle yani ben ben senin sayende senin sayende Fenerbahçe'de şampiyonluk yaşadım ben.
Ben şimdi, ben inan çok duygulandım.
Onun için minnettarım sana yani.
Evet. Evet.
Sağ ol. Ben de sana minnettarım. Beraber oynadık. Takım arkadaşlarımla bazılarıyla görüşüyorum ama ilk defa böyle bir canlı yayında, televizyon kanalında beni e, söyleyen, anan, e, onore eden çok duygulandım Abdülkerim hocam.
Evet.
Takım dayanışması burada da devam ediyor hocam.
E, insan e,
<laughs>
E, gerçek.
Gözlerden ırak olan gönülden de ırak olmadığını hatırlattın bana. Onun için sağ ol, çok teşekkür.
Evet. Ye- Yaşar abi.
Ee, gerçekten e, başarılar var.
Evet.
Ne bileyim kariyerimde çok şampiyonluklar var.
Evet. Abi başarılar olmaz mı? Bak bir sürü saydık burada yani. Senin yani başarın.
Yani saydınız, evet saydınız. Dahaları da var. Onları da ben hatırlatmak da istemiyorum şu anda.
Evet.
Daha da var.
Evet. Evet.
Ee, mesela örneğin ilk Dünya Kupası'na çağrılan kişiyim. Ee, e, Avrupa pardon Dünya Karması'na.
Evet. Dünya karmasına. Dünya karmasına çağrılıyor.
Ne bileyim en çok ben...
Kenan Evren göndermiyor galiba o yıllarda asker olduğun için.
Evet, askerdim o zaman. Bir çıkış yasağı kondu asker olduğum için.
Kenan Evren göndermemiş o zaman. <laughs>
Evet, İsa arkadaşımız katılmıştı.
Evet.
Ayrıca e, en çok penaltı atan, en çok penaltı kurtaran, bir sezonda Sarıyer'de sekiz penaltı kurtardım.
Evet.
En çok penaltı attım.
Evet.
Bunların haricinde Abdülkerim de kadroda beraber oynarken en az gol yiyen kaleci oluyorduk. Yani otuz dört maçta on yedi gol, on sekiz golle falan
Allah Allah.
Tabii.
Ya evet bu kadar yani.
e, geçiyordu yıllarımız.
Abi senin Fenerbahçe'den sonraki yılların da mesela Sarıyer'de de mesela bir üçüncü bir ikinci mi bitirme?
Tabii o zaman bir üçüncü bitirdik. E, müthiş bir takımımız vardı. O zaman Balkan Kupası deniliyordu. Şimdi U E F A'ya gidiliyor işte, Sarıyer'de gitmişti.
Evet.
O takımın kalesinde ben oynuyordum.
Evet.
Malatya'da desen Yılmaz hocamız vardı o zaman.
Evet. O zaman beşinci olmuştu Malatyaspor.
Ee, bir beşinci olduk, bir ikinci. Biz ayrıldık. Ertesi sene küme düştüler. Yani bunlarda da o zaman yine Malatya Spor da Avrupa Kupası'na katılmıştı.
Evet. Evet. Evet.
Ee, Gaziantep'te desen ilk ikinci ligden milli takıma giden kişiyim.
Evet.
İkinci ligden birinci lige çıkarıp birinci ligde de birkaç yıl barındırdıktan sonra takımı iyi bir şekilde Fenerbahçe'ye transfer olmuşum.
Evet.
Ya bunlar...
Yaşar abi.
Buyurun.
Ee, Yaşar abi şimdi Yaşar abi e, yani gerçekten hani bu bu kadar e, güzel bir kariyeri var. Yani talihsiz bir dönem yaşamış. Aynı zamanda Yaşar abi gerçekten hani çok sempatik bir kişi. Böyle yani e, alçak gönüllü, sempatik bir kişiydi.
Sağ ol.
O müthiş.
Yani e, telefonda da zaten önce irtibat kurduğumuzda da sağ olsun bize çok yardımcı oldu. Bir de e, yani bir espritüel bir kişiliği de var. Sizin o mesela milli takımda yaptığınız ma- şey kamplarda e, özellikle Yaşar abi diyor yani bizim odamızda kalmak için genç, genç futbolcular can atardı diyor. Ya Yaşar abinin odasında kalalım.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Gırgır şamata çok oluyor.
Ya, Yaş, Yaşar, Yaşar abinin muhabbetinden herkes feyz alamaz yani. <laughs> o, ben, ben o şanslı, ben o şanslı insanlardan biriyim.
Evet, evet.
Yaşar abi doğal komiktir yani.
Evet.
Özellikle öyle e, espri yapmaz. Yaşar abi doğal, kendini katmaz, olduğu gibi gözükür.
Evet.
Zaten olduğu gibi de çok esprili bir insandır Yaşar abi.
Evet.
Yani Yaşar abiyle muhabbet etmek için randevu alacaktı genç futbolcular. Randevu alırdı, öyle giderdi odasına.
Şimdi bir anımı anlatayım Abdülkerim'le birlikte.
Evet abi.
Ee, bir yurt dışı kampları oluyor, maçlar oluyor tabii.
Evet.
Ee, bu gerek Fenerbahçe'yle gerek milli takımla. Biz Abdülkerim'le şehirlerin güzelliğinden bahsederdik. İşte her zaman İstanbul favori bizde.
Evet.
İstanbul işte bütün baş, başkentlerde oynanırdı.
Evet.
Genelde başkentlerde oynanırdı. Ee, işte ne bileyim e, en son Fransa'ya gittiğimizde Paris'i bir yüksek bir yerden seyrediyoruz.
Evet. Evet.
E, kuleyi seyrediyoruz. Ben de Abdülkerim'le yan yanayım. Abdülkerim dedim, Paris nasıl? Şimdi İstanbul dedi. Bitti. Yani bitmedi ama Paris daha dedi. Yani ilk defa biz e, e, bir şehri İstanbul'la kıyasladık.
Evet.
E, yani orada İstanbul'un e, güzelliklerini falan, her zaman birinci olan İstanbul orada başa baş falan olduğu gibi konuşmaya başlamıştık. <laughs>
İstanbul'a biraz
Bir de Yaşar abi sizin şey var. E, kiminle yaşadığınızı bilmiyorum. Bir otelde e, çay isteme olayı var. Onu bir söyleyebilir misin?
Ha evet. Evet o şöyle e, Katar'a gitmiştik biz Dünya Ordular Arası Şampiyonaya asker.
Evet.
Orada İngilizce bilmeyen bir arkadaşım vardı.
Evet.
Zonguldak sporlu.
Evet.
E, eşleştik, oda arkadaşlığı olduk. E, Yaşar dedi, İngilizce biliyor musun dedi.
Evet.
Karışma dedim ya, ne demek dedim, biliyorum dedim. <laughs> Ve oda numaramız iki yüz otuz iki, iki üç iki.
Evet. <laughs> Evet.
Two, three, two.
Evet.
Odaya çıktık. Dedi ki Hüseyin arkadaşımızın adı, Yaşar dedi, iki çay söyle de içelim dedi. Tabii telefonların üstünde hizmet resmi var, hostes yani çay.
Evet. Evet. Evet.
Bastım, anında oda servisi çıktı.
Evet.
iki üç iki yani na, oda numaram.
iki yüz otuz.
iki T dedim, iki çay. Şimdi Hüseyin yastıkları ısırıyor. Bunu ben de söylerdim diyor. Ne var bunu söylemekte? E dedim kardeşim yani o ara şey diyecekmişim, number room diyecekmişim, yok please diyecekmişim falan. Onlar yok bende tabii. Bak dedim gelecek şimdi çay içeceksin kardeşim. Geldi çaylar on dakika sonra. Bak dedim içiyorsun gördün mü dedim.
Evet. Evet.
Tamam şudur budur. Aradan on beş dakika sonra bir telefon daha bana odaya açtım.
Evet.
Yes dedim, kapattım. Hiçbir şey anlamadım telefondan. Hiçbir şey. Ne diyor dedi Hüseyin dedim. Arkadaş bir şey değil, önemli değil. Kafanı takma, şudur budur. Fakat ben kıvranıyorum. Meğerse hoca antrenmanı birden on bire almış. Biz tabii antrenmanı kaçırdık. Biz askeriz, korkuyoruz, Hüseyin yaktın beni diyor. <laughs> Öyle e, ceza var işin içinde tabii asker olduğumuz için ama hocamız sağ olsun e, ceza vermemişti, idare etti.
Evet. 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 Yaşar abi. Yaşar abi çok teşekkür ediyorum Yaşar abi bizi kırmayıp katıldığın için.
Sağ olun. Ben de e, çok güzel, çok keyif aldım. Çok eskilere götürdünüz beni.
Evet.
Çok güzel bir dönem yaşamıştık o yıllarda.
Evet. Evet.
Ben e, şeyimdir biraz. Yani yaşadık, oldu, bitti.
Evet. Evet.
Onlarla eskiyle de tabii kıvanç duyuyorum, onur duyuyorum.
Evet. Evet.
E, Abdülkerim hocama da e, antrenörlük hayatında başarılar diliyorum. Onu çok seviyorum.
Evet.
Sağ ol abi.
E, telefonlaşırız biz kendisiyle. Sizlere de irtibatımızı kesmeyiz.
Evet.
E, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim abi.
Sağ ol abi.
Sağ ol.
Evet, şimdi e, programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. E, yavaş yavaş son cümlelerimizi alayım diyeyim artık yani. <laughs>
Ya işte bizim televizyonda şey e, telefondaki eski futbolcu benim abim.
Evet.
Yani bizim seksenli yılları konuşuyoruz ya. İşte tipik örneklerinden biridir Yaşar abi.
Evet. Evet.
Yani hayata böyle bakan, hani futbolun her şey olmadığını, fut, fut, paranın her şey olmadığını, futbolun her şey olmadığını
Paranın her şey olmadığı.
Evet.
bilen bir profesyonel, iyi bir profesyonel.
Evet.
Hani hem iyi profesyonel hem hayatı da kendi şeyiyle yaşıyor. Hani dolu, hani bütün hayatı futbolla yaşamıyor.
Evet. Evet.
Yani bütün değerleri para değil. E bizim seksenli yıllarda geneldeki yapı bu, bu buydu yani.
Evet.
Ha, tabii bunun içinde çok paraya pula düşkün futbolcu arkadaşlarımız da vardı. Hani sosyal yönü çok gelişmemiş, her, bütün hayatını daha sonra yatırımlarını düşünen, parasını toplayan, yatırım yapan, ticaret adamı gibi düşünen futbolcular da tabii muhakkak vardı ama genel yapı Yaşar abi ve benim gibiydi. Daha rahat, relax, sonrasını düşünmeyen, anlatabiliyor muyum? Yani bu,
Evet.
Yaşadığı çevreden, hayattan kopmayan.
evet, kopmayan, efendime söyleyeyim işte dediği gibi mahallesini terk etmeyen, e, para kaygısı taşımayan, e, futbol için hayatını kahretmeyen, yaşam şeklini değiştirmeyen insanlar modeliydi o zamanki futbolcular.
Evet. Evet.
Bu da tabii halka da daha samimi geliyordu.
Evet.
Yani daha içten olduğumuz için <clears throat> halk bizi daha çok seviyordu. Futbolcuyla daha çok özdeşleşiyordu.
Evet.
Zaten kopmuyor musunuz abi?
Şimdi futbolcuyla normal halk arasında sanki gizli bir perde var gibi. Sanki o futbolcular kendilerine biraz daha böyle bir üst yani böyle şeyli adamlar gibi falan.
Matrix falan zannediyor.
Bir takım garip aletler kullanarak maça giderken bile sanki astronot gibi kulaklarında böyle Walkman'ler Walkman'ler. Lan maça çıkacaksın, kulağında bu kadar Walkman'lerle gidiyorlar sahaya, soyunma odasına.
Evet.
Yani o ana kadar müzik aşığı mısın? Nesin yani? Rahatlıyormuş.
Abdülkerim Hocam.
Yani biraz sonra bir iş yapacak ya, rahatlıyormuş. Ne yapacaksa sanki ameliyata girecek. İki tane topa vuracaksın kardeşim, neyi rahatlıyorsun?
Abdülkerim Hocam.
Yani böyle abuk subuk futbolcu grubu çıktı şimdi ya.
Hocam katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel muhabbet oldu.
Beni davet ettiğiniz için üçünüze de ayrı ayrı teşekkür ederim.
Gerçekten. Ne demek?
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ha, bu kadar kaliteli bir programda bana yer verdiğiniz için.
Evet. Estağfurullah hocam. Bizi onurlandırdınız gerçekten.
Hakikaten, çünkü ben e, açık net söyleyeyim, ben spor kanallarının işte eski böyle nostalji olaylarımı anlatması için bana yoğun talepler oluyor.
Evet.
Gel konuğumuz ol falan diye.
Evet, evet, evet.
Ben çoğunu kibar bir dille reddediyorum.
Evet.
Çünkü çok televizyonda gözükmeyi sevmiyorum.
Evet.
E, çünkü dilimin ayarı yok.
Evet.
Yani dilimin ayarı yok.
Yeter. <laughs>
Televizyon kanallarını sıkıntıya sokmak istemiyorum.
Evet.
E, fakat hem Hilal T V'nin yapısını biliyorum.
Evet. Evet.
Hem sizleri de birkaç kere seyrettim.
Evet.
E, bu kadar düzgün, seviyeli bir programda olmaktan hakikaten koşa koşa geldim.
Evet. Çok evet, çok teşekkür ediyorum hocam.
Ve ciddi olmayan programlara zaten gitmiyorum.
Ayaklarınıza sağlık. Evet. Evet, son cümleler.
Yani ben Son bir cümle söyleyeyim.
Bir...
Gerçekten şunu gördük. Yani insanların geçmişi özlemesinin nedeni aslında Abdülkerim Hocam gibi insanların futbol oynamış olmasından da çok büyük bir etkisi var.
Hocam
Ben e, katıldığı için teşekkür ediyorum.
süremiz süremiz bit, bitmek üzere. Son cümle alayım Canip abi. Bitti süremiz çünkü.
Yani Tony Schumacher'in bir sözü var diyor.
Evet.
Futbol Türkiye'de din gibidir diye.
Evet.
Ee, yani biz hep bugün to- futbolun gülen yüzünü konuştuk ama futbolu bir din gibi algılayan bir kesim de var.
Evet.
Bunun da ayrıca konuşulması gerekiyor. Belki bunun için ayrı bir program yapılması gerekiyor.
Evet. Evet.
Allah
Evet.
O da ayrı bir programa gerekiyor.
Evet.
o öyle algılayanlara Allah hidayet versin diyelim.
<laughs> Abi, çok teşekkür ediyorum. Evet. Evet sevgili izleyenler, bir programın daha sonuna geldik. Kurşun kalemimizle beyaz sayfalarınıza bir şeyler yazabildiysek ne mutlu bize. Hayatınızın kurşun kalem gibi doğal ve samimi olması dileğiyle hoşça kalın.
Hilal Kitap Kırtasiye Kurşun Kalem'i sundu.